En önemli devre elemanımız L M yedi yüz kırk bir. Şu. Biraz büyüteyim ekranı. Evet. Bir tane bakalım ne varmış devrede. Bir tane de, birinci bacak var mı? Yok. İkinci bacağa geçiyoruz. İkinci bacakta ne var? İki tane direnç var. İki tane direnç. Yatık çeviriyorum. Bak ikinci bacak değil mi? Şöyle yaklaştırıyorum. Ee, direncin bir K'lık direnç toprağa gitmiş. Toprak şurayı yapıyoruz. Tamam mı gençler? Şu bordu evet. Toprağa çeviriyoruz hemen ikinci bacağı. Hatta direkt şey yapalım. Ee, direnci ne yapalım? Direkt eksiye takalım. Direkt ikiden nereye alalım? Eksiye. Yani şey, toprağa eksi demeyeyim. Bakın ikiyi direkt ne yaptım? Toprağa çektim. ikiye bir tane de iki nokta iki K geliyor. Hemen çeviriyorum. Her zaman ikiye bir tane şuradan direncin kendi bacağını bağlayabilirsiniz. Kaçıncı bacak? altı değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. ikiyi de bağladım. üç. üçe bir tane be, e, besleme gerilimi gelmiş. Hemen bir tane güç kaynağı alıyorum. Güç kaynağı. Şunu çeviriyorum. üç numaraya çeviriyorum. Siyahı. Siyah nereye gitmiş? Bakın. Artısı üçe gitmiş. Eksisi toprağa gitmiş. Eksisi toprağa gitmiş. Toprak burası mıydı? Evet. Tamam. üçü de bitirdik. dört. dörde ne gelmiş? Simetrik besleme. Hemen simetrik beslememizi yapalım. Simetrik besleme. Şu bu giriş gerilimi, tamam mı? Bunu buraya alalım. Hatta bu e, giriş gerilimini şuraya alalım mı? Sağ tarafa. Bunu bu tarafa alalım. Hah, aynen.
Şunu şuradan alalım, uzatmayalım. Bunları iki tane alacağız. Bunlar ne? Besleme güç kaynakları değil mi? Bunun art, bunun artısıyla bunun eksisini ne yapıyoruz? Kısa devre ediyoruz. Bu eksi, burası toprak, yeşille bağladığım. Bu kırmızı artı. Eksi nereye gidiyordu? dört numaralı bacak nereye gidiyordu? dört numaralı bacak eksiye gidiyordu. Direkt eksiye çekiyorum. Bakın bu eksi. Nerede dört? Şuraya. dört şurası mı? Bunun rengini değiştireyim, siyah yapayım. Siz anlayın diyor. Bak direkt dörde çektim. beş yok. altıya ne gelmiş? Bir tane direnç. Evet. Gelmiş mi? Gelmiş. Bir tane de ölçü aleti. Hemen ölçü aletini alıyorum. Şuraya. Eksi zaten eksiye gidecek. Buradaki e, şurada, şuraya bağlayabilir miyiz? Şuraya bağlayabiliriz değil mi? Ama götürüp ben nereye bağlıyorum? Buraya. Bunu da e,
Hocam e, bir şey sorabilir miyim?
sor.
Eksiyi dörde bağladınız ya, eksi şey e, eksi yere gitmeyecek miydi o?
ikiyi mi dörde mi bağladım?
Hani o güç kaynağı var ya, üstteki güç kaynağı.
Şu. dörde gidecek, evet.
Evet. Eksiye de gidiyor ama.
Hayır. Bu eksi. Toprak değil. dördü direkt eksiye çektim. Bu toprak. Toprak başka bir yere gidiyor. Bak. Burada temas yok. Bağlantı yok.
Tamam.
Kırmızı nereye gelecek? altıya. altıncı bacak. Ee, yedi. yedi nereye gelmiş? Artıya. Şu artı değil mi? Şurası mı? Onu kırmızı yapayım mı? Kırmızı. Tamam. Toprak nereye gidecek? Şu ikisinin kısa devre olduğu toprak. Şuraya mı? Tamam. Ee, bir mesela ilk formülde neydi bu ilk direnç? Şurada ne yazıyordu? Şu tabloda. Şurada. Ee, bir volt verdiğimiz zaman kaç çıkmıştı e, çıkış gerilimi, hatırlıyor musunuz? iki nokta iki yapalım şunu. Şunu kaç yapalım?
iki nokta iki nokta iki. Kaç çıkması lazım? iki nokta iki bölü bir, iki nokta iki. Bir de sabit sayı geliyor üç nokta iki. Girişten hemen bir gerilim verelim. Önce bir ayarlayalım. Şunları kaça ayarlayacağız? Gerilim on iki. Bu da giriş gerilimi. Bu kaç giriş gerilimi? on iki. Bu, bu gerilim kaç? Giriş gerilimi. Onu da bir yapalım. Kaç çıkması lazım? üç nokta iki doğru mu? üç nokta iki. iki volt verelim bunu. Kaç çıkması lazım? üç nokta iki bölü üstteki direnç üç nokta iki bölü ekrana yazıyor mu? üç nokta iki bölü şey pardon bu iki nokta iki değil mi? iki nokta iki bölü alttaki direnç bir çarpı artı bir. Kaç olur iki nokta bir bölü bir? iki nokta iki bir daha üç nokta
üç nokta iki hocam.
üç nokta iki. Giriş gerilimimiz kaç? Şu anda bir volt. Biz onu kaça çevireceğiz?
ikiye mi?
iki yapalım. iki yaptığımız zaman üç nokta iki çarpı iki kaç olur? iki kere iki dört, iki kere üç altı virgül dört. Doğru mu?
Doğru, evet.
Doğru. Mesela bir de dört nokta yediye göre yapalım. dört nokta yedi var değil mi tabloda bir de şu şekilde. Şurada.
Evet.
dört nokta yedi onu da yapayım. dört nokta yedi nasıl yapacağım bunu? Tıkladım.
Şey giriş giriş gerilimini dört nokta yedi yapacağız.
O e, üstteki kazanç o. Direnç dört nokta yedi yapalım. Buradaki gerilimi kaç yapalım? Mesela beş yapalım mı? beş yapalım. Çıkacak mı?
Olur, yapalım.
Çıkmayacak. Neden çıkmayacak? Kim söyleyecek bana?
Çünkü hocam on iki voltu geçmemesi lazım.
Aynen bakın. dört nokta yedi bölü bir dört nokta yedi bölü bir dört nokta yedi bölü dört nokta yedi bölü bir artı bir kaç olur?
dört nokta yedi dört nokta yedi çarpı çarpı
beş nokta yedi mi? beş nokta yedi çarpı girişteki gerilim kaç?
evet
üç verelim.
dört şey
üç. üç kere beş on beş, yani on altı on yedi volt gözüküyor değil mi?
hocam on yedi virgül bir oluyor.
on yedi volt gözüküyor. Oysa ki yaptığımız zaman on yedi volt görmeyeceksiniz. Neden?
Çünkü on iki volttan düşük olması lazım.
on iki voltu ne yapamadık? Geçe.
Hocam peki neden on iki göstermiyordu, on bir virgül sekiz gösteriyor?
Ya o küsurat orada tolerans giriyor. Anlaşıldı mı? Ona tolerans giriyor. Yani sınır değer on iki.